ARCA Savunma'nın patronunu görüyorsunuz. Bu en sağdaki kişi e, İsmail Terlemez. İsmail Terlemez'in önemli olmasının sebebi şu. Geçtiğimiz Mayıs ayında hükümet medyası tarafından, herkes tarafından gizlendi. Ayında ARCA Savunma'nın patronu İsmail Terlemez Brüksel'e gidiyor ve havalimanında iner inmez F B I görevlileri tarafından gözaltına alınıp tutuklanıyor. Ve iki buçuk ay kadar tutuklu vaziyette kalıyor. Sonra Tayyip Erdoğan Trump'la Lahey'de bir ayaküstü görüşmüş diyor. Lahey'deki görüşmesinde yalvar yakar bu kişiyi serbest bıraktırıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri bu kişinin tutuklanmasıyla ilgili dosyayı kapatıyor. Dosya neden alınıyor bu kişi? NATO'da yapılan yolsuzluklarla ilgili, NATO ihalelerinde rüşvette yolsuzluk yapmakla ilgili gözaltına alınıyor. Fakat İsmail Terlemez, İsmail Terlemez'in sahibi olduğu ARCA Savunma Sudan'da bu savaş suçlarına iştirak ettiği için İsmail Terlemez orada F B I tarafından sorgulanıyor ve İsmail Terlemez'den bütün bilgiler aşağıya indiriliyor. Yani alın size buz gibi yeni bir milli güvenlik sorunu. Şimdi bakın, olayı öyle bir noktaya götürüyorlar ki bir taraftan ARCA Savunma Sudan'a işte silah satıyor. Diğer taraftan da Ukrayna vesaire orada top mermisi ihtiyacı çok arttı ya. Sudan'daki bu kişilerle görüşerek diyorlar ki Afrika çevresinde vesaire top mermileri falan topla. Biz istediğiniz kadar ne kadar toplarsanız toplayın bunu da alırız diyorlar. Aynı zamanda Afrika coğrafyasındaki top mermilerini de alıp onları Ukrayna'ya satmakla ilgili de ayrı bir pazarlığında içerisindeler. Bunların hepsi dinlemelere takılmış vaziyette. Fakat tüm bunlar olurken geçtiğimiz günlerde Foreign Policy yine bir iki gün önce Foreign Policy bir yayın, yayın yaptı. Şimdi onu da size göstereyim. Türk silahları nasıl Afrika'daki çatışmalara dahil oldu diye bir haber. Bakın Türk silahlarının nerede kullanıldığı vesaire, hangi güzergahları izlediği vesaire, bunların hepsi haritalı olarak bu haberde var. Fakat haberde bir paragraf var. Bu paragraf çok enteresan geldi bana. Diyor ki iki bin on dokuzdan bu yana Afrika'da gerçekleşen darbeler var diyor. Bunlar işte Burkina Faso'da, Sudan'da, Mali gibi ülkelerde ardışık darbeler yaşandı diyor. Bu darbelerin gerçekleştiği yedi ülkeden beşi hali hazırda Türk yapımı insansız hava araçları satın aldı. Bu ülkelerden üçü Suriyeli paralı askerlerin de dahil olduğu Sadat ajanlarına ve personellerine ev sahipliği yapıyor. Yani diyor ki haberde, Türkiye'nin insansız hava aracı sattığı ülkelerde ardışık biçimde darbeler oluyor diyor. Şimdi Tayyip Erdoğan darbelere falan çok karşı falan ya böyle. Mısır'da darbe oldu diye ben Sisi ile görüşmem falan filan dedi. Darbelere çok karşı Tayyip Erdoğan ama bu çeşitli paramiliter gruplara dronlar vererek çeşitli ülkelerde ardışık darbelere yol açıyor. Görüyor musunuz?